Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Evet, hadi bakalım. Oyunumuz açılsın. Hadi.
You wanna brawl?
Evet. 7. Hı. Şuna gir. Hala olmaz o. Tamamdır. Şuraya gelmeliler demirler. Hayır, kulübümüz gördüğünüz gibi büyüdü. Dev gibi bir kulüp oldu. Tek hesaplaşma.
Ready for Rosa is my name, botany's my game.
Hemen başlıyoruz. Tek ufak şarampol yazıyor. Tek hesaplaşmada. Evet, oyunumuz başladı.
Rosa is my name, botany's my game.
Hemen şuraya gel. O El Primo'yu keselim. Ben ondan daha fazla vuruyorum ama o beni çok öldürüyor.
Leave me alone.
Arkadaşlar hile mi açtı? 8. olduk arkadaşlar. Bu sefer birinci olacağım.
Rosa is my name, botany's my game.
Hemen Colt seçiyoruz.
This is too easy.
Colt'la oynanan videolara bakabilirsiniz.
Too pretty for pain.
Colt'la çok güzel oynuyorum ya. Şurada adam var. O ne? Nita. Nita'yı kolayca kesebiliriz. Ve Nita öldü.
Sorry, noob.
Bir kilimiz var.
This is too easy.
Evet, hadi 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 hadi. Ve ikinci kilimizi de aldık. Hızlı bir şekilde.
Prime time, baby.
Kutuyu da alalım. Hemen al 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 al. Kutumuzu da aldık. Şu robotun ardından gidelim.
That hurts.
Aldım. Bakalım kaç vuruyoruz. Oo, bu robotu da alırsak bayağı güçlü olacağız. 6000 olacağız. Ay 600. 1, 2, 3.
Selfie time.
Ha, 10 tanem var. Adam gelirse öldürürüm. Aa, birisi El Primo sesini duydum, evet. Sıkışmış. Şeye. Oo, 700 vuruyor.
Not the face.
Bunu da alırsam 13 olacağım. Evet aldım. Hayır, o robotu da alamadım. Tamam.
Number one.
Var.
No way!
Şurada var adam.
Hey, watch it!
Hey, watch it. Hayır, ölüyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, kolay bir şekilde yendik bir numarayı.
Check out my headshot.
10 kupa aldık. Jesse'yi alacağım lan.
Time for trouble.
Jesse'yi. Jesse'yi seviyorum. Bakın Jesse bu. Oo, ona da 100 kupa var. 100 kupa bir videoda yapamayız çok. Hemen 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 hemen.
Brawn and beauty.
Koş koş koş. Şu kutuyu al. 1, 2, 3. Kutuyu alalım. Şunu da al. Hızlı bir şekilde.
Check out my headshot. No way!
Arkadaşlar şu robot bir gitsin başımdan. Hadi siz birbirinizi yiyin. Ultimi de buna kullandım ya. Hemen gittim. Ha, şunu da alalım. 7 oldu. Güzel. Bunu öldürdüm. Evet arkadaşlar. Ya bana gelme ya, gelme. Robot öldürmekten bıktım. Adam var değil mi? 600 diyorum. Bir almam gerek.
Watch it!
Ah, bir tane bul var. Tamam. Bul bul bul. 4 tane var.
No way!
Oğlum ya, neden basitler? Evet arkadaşlar, yine birinci olduk.
I'm too good.
Ne aldık? Çok güzel bir şekilde.
Time for trouble.
Arkadaşlar bir saat önce 700 kupa olmuş vay. 8 savaşçısı var.
Güzel. Bakalım arkadaşım Zülal kaç kupa? Evet, şunlara baktık. Zülal'ın profiline bakıyoruz. Ekranına yani. Bunun da 8 savaşçısı var. Bir saat önce girmişler. Evet, hadi maçımıza yine girelim. Bundan sonra savaş topuna.
Too pretty for pain.
Hemen alalım bunu. Adam ismi Didi. Arkadaşlar, El Primo'yu hiç sevmiyorum. Gördüğünüz gibi. Hepsi bana öldürdü. En azından 0 kupa. Şimdi savaş topuna.
Time for trouble.
Tempest Florale!
Bununla Rosa'ya girelim.
Hello, hello, hello.
Rosa'yı sevenler yoruma yazsın. Çok güzel karakter çünkü.
Hello, hello, hello.
Hemen başladık. Götün lan El Primo, sen beni 8. yaptın. Oo. Kestim ikisini de. Ve attım ilk golü. Yine iki kişi keseceğim.
Pedals to the metal.
O.
You go, girl.
Kötü El Primo.
You're having a laugh.
Kestim El Primo'yu. Gel bakalım sen. Sen kime ateş ediyorsun ha? Ha? Kime ateş ediyorsunuz?
Power.
Ben hep oluyorum ve işte bu ikinci golü de attı. Kolay bir şekilde.
You go, girl.
O 7 rütbe oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hep kazanıyoruz.
Time to take care of the weeds.
Ve bunu aldık. 400 kupa olduk. 25'i kime versek? Bula verelim. Bulumuz bir seviye. Yükselsin o da.
Mess with the bull.
2 seviye oldu Bull'un. Evet, hemen tek hesaplaşmaya girelim. Güzel ya, hep yeniyor. Mükemmel bir şekilde başlayalım.
Rosa is my name, botany's my game.
Poco, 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 Poco. Benim Poco'm yok ya. Poco çıkartmam gerek. Sevmiyorum ama gerek. Dur dur, şunu da keseceğim.
Don't bother.
Daha fazla vuruyorum ondan. Ya El Primo Rosa'dan da güçlü.
You go, girl.
Git git hoş. Gel bakalım. Canın mı azaldı dostum? Gel gel. Vur vur vur.